Türkiye aslında bir taraftan da e, tarikatlar koalisyonuyla yönetiliyor. Yani bu, bu, bu şimdi sadece iktidarın en önemli ortağı M H P olarak e, düşünüyor. İşte e, şimdi onlara da böyle birazcık yeşil kuşak ülkücüleri de eklendi. E, e, doksanlar dinamikleri de eklendi ama tarikat kısmı sanki hiç yokmuş gibi davranılıyor. Yani Fethullah Gülencilerin e, darbe kalkışmasından sonra Türkiye'de tarikat sorunu yokmuş gibi davranılıyor. Oysa aynı sorun devam ediyor. Aynı şey. Fethullah Gülen tarikatında ne varsa bütün tarikatlarda aynı şey var. Holding mi? Holding. E, televizyonları var mı? Var. Radyoları var mı? Var. E, insanlardan para topluyorlar mı? Topluyorlar. Hala istedikleri gibi at koşturuyorlar mı? Koşturuyorlar. Yani şöyle iki yüz metre arayla iki tane cami var. O iki camiye farklı bir tarikattansa bir o camiye bile girmiyorlar.
Doğru.
Yani tarikat camisinde adam linç edildi, öldürüldü ya. Hala o camide kan var. Hiçbir şey olmamış gibi hayat devam ediyor.
Örtbas edildi. Doğru.
Ya hani bin dokuz yüz yirmi beşte tekke ve zaviyeler kapatıldı. Tekrar tekke ve zaviyeler şu anda açık ve açık bir şekilde faaliyet yürütüyorlar. Oysa yasaya göre, anayasaya göre e, bunlar yasak, yasa dışı, hiçbir yasal e, dayanakları yok. Ama istedikleri gibi e, at koşturuyorlar. Bakın yani e, Türkiye'nin en can yakıcı sorunlarından bir tanesi bu tarikat yurtlarında esir alınan çocuklardır. O çocuklar esir.
Evet. Evet.
Yani o çocuklar kurtarılmadan hiç kimsenin çocuğu hiçbir şehirde güvende değil bu ülkede. Çünkü Türkiye'de şöyle bir şey oluştu. Yani arabanıza bir tane tuğra yapıştırıyorsunuz, ayrıcalığa sahipsiniz. Ama bir sarık ve bir cübbeyle de her şeyi yapabilecek güce erişiyorsunuz. Ya bu, bu temelden değişmesi gereken bir şey. Hani bunun e, konuşulacak, yani sosyolojik bir gerçek, böyle sosyolojik bir gerçek mi olur? Yani her suçtan kendilerini e, dışında tutabilecek şeye sahipler.
Evet.
Yani bu çocuklara yapılan bu kötülükler, e, kötülüklerin mutlaka ve mutlaka e, temizlenmesi gerekiyor. Yani bana göre hiç vakit kaybetmeden bugün derhal bütün tarikat yurtlarındaki çocukların, o esir çocukların kurtarılması lazım, hepsinin kapatılması lazım. Hiçbirisinde ne laik cumhuriyete ne insanlığa dair bir şey öğretilmiyor o çocuklara ve başlarına gelen kötülükte de onların sığınabileceği hiçbir yer yok.
Yok, evet.
Yani oranın valisi tarikat, tarikata karşı sessiz. Oranın Milli Eğitim Müdürü tarikatın belki de üyesi birçok yer, birçok yerde.
Evet.
Yani daha bugün bir tane dava geldi. Menzil, Ordu'daki menzil yapılanması beni mahkemeye veriyor. Ya sen bir kere yasal değilsin.
Çivril'de, Denizli Çivril'de çocuklara tecavüz etti. Çocuklara tecavüz edileni koruyan adam beni mahkemeye verdi. Ben yargılanıyorum. Hani bunun şöyle bir tarafı var. Sadece tarikat yurtlarında bana ne gönderilmiş göndermeselerle geçiştirecek değil. Bu bir sosyolojik bir durumdur ve bütün çocukları tehlike altına atıyor.
Evet, evet.
Bakın, vampir sendromu üzerine bu ülkede en ufak bir çalışma yok. Yani ne kadar bir çocuğun bu e, kötülüklere maruz kaldığına dair bir bilgimiz yok. Ulaşabildiklerimizin sayısı yüzleri geçiyor şu ana kadar toplu tecavüzlerde. Ya ulaşamadıklarımız bir toplumu alttan alta kemirecek kadar önemli bir şey ama bir türlü siyasetin kayıkçı kavgasından bunlara fırsat gelmiyor. Daha doğrusu işlerine gelmiyor.
Doğru.
Bütün siyasetin, iktidarın zaten gelmiyor ama muhalefetin de gelmiyor. Çünkü o tarikatlarla bir şekliyle oy bağlantısı kurabileceğini sanıyor. Yani o açıdan kitaptaki o bölümlerin e, ben şöyle, ben çocuklara nasıl bir kötülük yapıldığını hiç yazmadım. Bütün ayrıntılarını biliyorum. O dosyaları, e, o ifadeleri tek tek okudum. Günlerce uyuyamadım. Ama biliyorum ki o ifadelerde çocuklara nasıl kötülük yapıldığını yazdığınız anda bir başkasına da yol göstermiş oluyorsunuz.
Evet.
Ben sadece anlattığım o çocuk toplu çocuk tecavüzlerinde üstünün nasıl kapatıldığını anlatıyorum. Yani ben daha büyük bir alçaklığı anlatıyorum orada.